Selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine tüyler ürpertici bir hikayeyi paylaşacağım. İnternetin en karanlık köşelerinde bazen öyle uygulamalarla karşılaşırsınız ki bu sadece bir oyun mu yoksa daha fazlası mı diye düşünmeden edemezsiniz. İşte bu hikaye de tam olarak böyle bir uygulamanın etrafında şekilleniyor. Üniversiteden yeni mezun dört arkadaş bir cuma gecesi bir araya gelmişler. Film izleyip sohbet ederken içlerinden biri son zamanlarda internet forumlarında sıkça konuşulan yeni bir mobil uygulamadan bahsetmiş. Uygulamanın adı Öteki Taraf. İddiaya göre bu uygulama aracılığıyla ruhlarla iletişim kurmak mümkündü. Elbette başta hepsi bunun bir saçmalık olduğunu düşündü. Ama gecenin ilerleyen saatlerinde merakları korkularına galip geldi. İçlerinden en cesur olanı, "Hadi ama ne olabilir ki, en fazla çalışmaz, güler geçeriz" diyerek telefonu eline aldı ve uygulamayı indirdi. Uygulamanın arayüzü oldukça basitti. Ortada eski bir ruh çağırma tahtası ve tek bir buton, bağlantı kur. Odanın ışıklarını kapattılar. Birkaç mum yaktılar ve atmosferi daha da gizemli hale getirdiler. Herkes telefonun etrafına toplandı. Derin bir sessizlik hakimdi. Butona bastılar. Ekranda bir yüklenme çubuğu belirdi. Dakikalarca beklediler. Hiçbir şey olmadı. Çubuk bir türlü dolmuyordu. "Ben demiştim, tamamen palavra" diyerek gülüştüler ve hayal kırıklığıyla ışıkları açmaya karar verdiler. Tam o sırada telefonun ekranı aniden karardı. Pil bitmiş olabileceğini düşündüler ama şarjı daha yeni doluydu. Birkaç saniye sonra ekran kendiliğinden aydınlandı. Ancak bu sefer ana ekran yoktu. Telefonu açan o basit uygulama Öteki Taraf kendi kendine çalışıyordu. Odanın ortasında yine derin bir sessizlik oldu ama bu seferki korku doluydu. Ekranda ne bir buton ne de bir ruh çağırma tahtası vardı. Sadece simsiyah bir arka planın üzerinde soğuk ve beyaz harflerle yazılmış iki kelime parlıyordu. Ben geldim. Evet arkadaşlar, bu hikaye bize teknolojinin bazen ne kadar ürkütücü olabileceğini gösteriyor. Peki siz olsaydınız böyle bir uygulamayı dener miydiniz? Yorumlarda benimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür hikayelerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.